Benim adım
Bugün Büyük Önder, Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Millet Mektepleri Başöğretmeni unvanını aldıkları gündür. Bugün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen birden beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Hepimize kutlu olsun.
Öğretmenler bir toplumun gerçekten en sevilen, en değerli, en büyük eğitime katkısı olan unsurları olarak bilinir. Ben de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüzü, ilim ve irfan ordumuzun ışığı olan tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlayarak hepinizi saygılarla, sevgilerle selamlıyorum.
Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan.
Işık oldun sen, açık alından çıktığın yolda Atatürk'ü, Cumhuriyeti çok sevdin. Ödünsüz aydınlığı savunurken sen tebeşirle arıttın ak tahtana, kara düşürmedin.
Ulaşır güneşe, buluşur dünyayla. Bazen bir Mustafa'dır o, bazen bir Murat.